Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Almanca'da "sırada mısınız" sorusunun farklı versiyonlarını öğreneceğiz. Bankada, hastanede ya da herhangi bir sırada işinize yarayacaktır. Hazırsanız başlayalım. Sind Sie dran? Siz sırada mısınız? Bu resmi ve kibar bir hitaptır. Bist du dran? Bist du dran? Sen sırada mısın? Daha samimi, arkadaşçadır. Warten Sie? Bekliyor musunuz? Bu da resmi bir hitaptır arkadaşlar. Stehen Sie auch an? Siz de sırada mısınız? Sind Sie in der Schlange? Sind Sie in der Schlange? Siz sırada mısınız? Burada Schlange sıra, kuyruk demektir arkadaşlar. Arkadaşlar, bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.